Arif Bey merhaba.
Merhabalar Uğur Bey.
Nasılsınız? Öncelikle Almanya'da seçim satımı haline girdiğinizi, yavaş yavaş girmeye başladığınızı biliyoruz. Almanya'da hızlı bir dönem başlayacak önümüzdeki günlerde. Ama galiba öte yandan da politik hayatta son derece hareketli, haberimizde olduğu gibi. Arif Bey, şimdi bu dokunulmazlık kaldırılması meselesi Türkiye'dekinden daha farklı bir şekilde cereyan ediyor Almanya'da, bunu biliyoruz. Türkiye'de dokunulmazlığın kaldırılması bir Türkiye meselesi haline geliyor ama Almanya'da biraz galiba bunun reaksiyonları sınırlı gibi kaldı. Bunun sebebi nedir öncelikle bunu size sormak istiyorum ve siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Almanya'da milletvekillerinin dokunulmazlıkları Almanya'nın tarihiyle ilgili bir şey. Yani bunu anlayabilmek için birazcık geriye gidip bakmak lazım.
Hı
Almanya'da birincisi milletvekilleri normal vatandaştan farklı değil.
hı.
Yani dolayısıyla hukuk karşısında aynı normal vatandaş gibi işlev görmesi gerekiyor. Ama öbür taraftan da bilhassa 1933 yılında Hitler'in parlamentoyu işlevsiz hale getirerek Alman anayasasını ihlal etmesinden de bir ders çıkarıldığı için Almanya'da milletvekillerinin, eyalet milletvekili ve federal milletvekillerinin dokunulmazlığıyla ilgili bir maddeyi anayasaya aldılar. Dolayısıyla Alman anayasasının 46. maddesinde milletvekillerine bir dokunulmazlık tanındı. Ama bu milletvekillerinin toplum karşısında suç işlediğinde yargılanmayacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Tahmin ediyorum burada bir yanlış anlaşılma var. İkincisi, eğer bir milletvekilinin dokunulmazlığı kaldırılmış ise ki bu oylama mecliste tartışmasız yapılıyor.
Hı hı.
Bunun da nedeni tartışma yaparak hukukun vermesi gereken kararı parlamento vermek istemediği için.
Hı hı.
Yani dokunulmazlığı kaldırılıyor ama onun suçlu olup olmadığına mahkemeler karar verecek. Sadece yargının önü bu şekilde açılmış oluyor.
Peki Arif Bey, mahkeme eğer suçsuz bulursa milletvekillerini tekrar dokunulmazlığı iade ediliyor mu?
Dolayısıyla evet. Tabii. Bu sadece zaten o hakkında suç duyurusunda bulunan milletvekilinin onunla ilgili hukukla mücadelesinin önünü açmak içindir. Sadece o olay içindir.
Hı hı.
Yoksa şimdi hedef şuydu: parlamentonun işlevini engellenmemesi, yani hükümetin veyahut da başka organların, çünkü Hitler yetki kanunuyla parlamentoyu işlevsiz hale getirmişti.
Hı hı.
Bu dokunulmazlık olayının perde arkası burası.
Hı hı.
Tek tek milletvekilleri, ama onlar da bir insan, bir suç işlediği zaman ben milletvekiliyim diye bu suçtan muaf tutulmamalı. Bu eşitsizliğe müsaade etmemek gerekiyor. Dolayısıyla parlamentoda bunun normal bir akışı vardır. Örneğin Savcı eğer bir milletvekili hakkında suç duyurusunda bulunmak istiyorsa o araştırma aşamasında prensip olarak tüm milletvekillerinin dokunulmazlığı kaldırılıyor.
Hı hı.
Bu bir prensip anlaşması. Savcılık araştırmasını bitirdikten sonra eğer dava açması için bir neden var ise bunu meclis başkanına bildiriyor ve meclis başkanı da komisyona bunu ileterek, bir komisyon var ekstra bunun için. Tüm grupların milletvekillerinin olduğu bu komisyonda evet biz kaldırılmasını şu şu nedenlerden dolayı istiyoruz ki hukuk işleyebilsin diye meclise veriyor ve mecliste dediğim gibi tartışmadan oylama yapılarak dokunulmazlığı o olay için kaldırılıyor.
Evet.
Olay bittikten sonra tekrar aynı milletvekili ve soruşturma esnasında da milletvekillerinin milletvekili olarak çalışmasını engelleyecek hiçbir şeye de müsaade edilmiyor.
Evet. Hı hı.
Hala oturumlara katılabiliyor, komisyonlara katılabiliyor.
Evet.
Hatta savcılık bile bu araştırmayı gelip mecliste yapması gerekiyor, onu engellememek için.
Evet. Evet, farklı bir uygulama, Türkiye'dekinden farklı bir uygulama kuşkusuz bu. Şimdi Arif Bey, öte yandan bu Castor treni özellikle dünyada genel kabul gören bir eylemdi. Castor trenine karşı yapılan eylem ki Yeşiller Partisi'nde bu tür meselelerle ilgili olarak gündeme gelen ve bir vaka haline gelen ve dolayısıyla Türkiye'de, Almanya'da özür dilerim, Almanya'da iktidar ortağı adayı bir parti haline gelmesine sebep olan çevre meselelerinden bir tanesi.
Evet.
Yeşiller Partisi neden bu dokunulmazlığın kaldırılmasına kabul oyu verdi? Ben bunu merak ediyorum çünkü sonuçta ne bileyim bu nükleer atık yüklü trenin engellenmesine yönelik bir eylem bana demokratik bir eylem olarak görünüyor. Yani bunun suç olarak nitelendirilmesine çok şaşırdım işin açık tarafı. Yani özellikle Yeşiller Partisi buna neden kabul oyu verdi?
Yani birincisi biraz önce söyledim, bu dokunulmazlıkların kaldırılmasına oy vermek o eylemin suçlu olduğu anlamına gelmiyor. Bu anlamı bir kere oradan çıkarmamak lazım.
Hı hı.
Sadece yalnız onun suç olup olmadığına, çünkü savcılık soruşturma açıyor, suç olup olmadığını artık mahkemeler karar verecek. Bu politik verilen bir karar değil.
Doğru.
Dolayısıyla şimdi şu var, gerçekten biz atomların atıklarının taşınmasını en fazla engelleyen, hatta sol parti yokken bile bunu toplumun gündemine getiren bir partiyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla barışçıl yöntemlerle atom silahlarına karşı, atom atıklarına karşı, çevrenin kirlenmesine karşı etkinliklerin en ön saflarında bizler yer alıyoruz. Fakat tüm bu etkinliklerin barışçıl yöntemlerle olması gerekiyor. Ne yazık ki savcı Bilhassa demir yollarının altındaki taşları atarak, onları temizleyerek gidişi engellenmesini bir suç unsuru olarak görüyor.
Hı hı.
Ama bunların suçu henüz zaten kararlaştırılmış değil.
Hı hı.
Parlamento sadece o yargı sürecinin önüne açması gerekiyor. Bu da zaten meclisin tüzüğünde, iç tüzüğünde belirlenmiş bir ilke. Yani bizim işimize geldiği için iç tüzüğü biz işlevsiz hale getiririz. İşimize gelmediği anda onu işletiriz mantığı bence pek tutarlı gelmiyor.
Hı.
Yani yeşil
Sol Parti'nin size yönelik bir eleştirisi var bu konuda. Ona ne diyeceksiniz?
ama şey değil, yani bunu yapan örneğin bir yeşil milletvekilinin de hakkında böyle bir soruşturma açılmış olsaydı, ilke olarak bizim parlamenter grubumuz mecliste bu dokunulmazlığın kaldırılması için oy verirdi.
Hı hı.
Çünkü bu temel bir ilkedir.
Hı hı.
Kişilerden ve partilerden bağımsız temel bir ilkedir. Bunun korunması gerekiyor. Bunun ötesinde mahkeme karşısında yalnız suçlu olup olmadığını ispat etmek ayrı bir süreç.
Arif Bey, bir şey soracağım, hukuki bir şey. Hukuki bir şey soracağım. Yani herhangi bir konuda, milletvekilleriyle ilgili herhangi bir konuda savcılık eğer bir soruşturma başlatırsa bu soruşturmanın akameti açısından milletvekilliğinin o konudaki dokunulmazlığı kaldırılabiliyor mecliste, öyle mi?
Şimdi soruşturma aşamasında prensip olarak parlamento engellemiyor savcının araştırması. Onun için herkes de araştırma aşamasında dokunulmazlıkları kaldırılıyor.
Hı hı. Ama meclis bir soruşturma açılmadan kendi kendine bir karar vermiyor o zaman, öyle mi?
Hayır, hayır, yok.
Anladım.
Meclisin öyle bir kararı, devlet savcısının meclis başkanına bildirimde bulunması gerekiyor ve aradan en az 48 saat geçmesi gerekiyor ki savcılık araştırmayı devam edebilsin.
Evet. Anladım. Anladım. Arif Bey, hakikaten
Dolayısıyla yani parlamentonun inisiyatifiyle olan bir şey değil. Burada dediğim gibi yargı gerçekten yürütme ve yasamanın görevlerini birbirinden ayırma ilkesiyle ilgili bir şey. Gerçekten bu dokunulmazlık olayıyla ilgilenenlere bilhassa Mart 1933'te Hitler'in DKP milletvekillerini, yani komünist milletvekilleri tutuklatıp sosyal demokratları da engelleyerek parlamentoyu işlevsiz hale getirip tamamen kendi diktatörlüğünü kurmasından kaynaklanan ve bunu engellemek için alınan bir önlem. Yoksa milletvekillerini normal vatandaştan farklı bir insanmış gibi göstermemek. Çünkü o da eğer suç işliyorsa mahkeme karşısında normal bir insan gibi onun hesabını vermelidir. Prensip bu burada.
Evet. Arif Bey, hakikaten bilgilendirici bir konuşma oldu. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Biz de Yeşiller Partisi'nin neden oy verdiğini ve Almanya'da dokunulmazlık meselesine nasıl bakıldığını böylece tekrardan çek etmiş olduk ve öğrenmiş olduk. Çok teşekkürler programımıza katılıp bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.